Bugünkü videomuzda Kanada'yı inceliyoruz. Muhteşem doğası, yüksek yaşam kalitesi ve sunduğu fırsatlarla Kanada, birçok kişinin hayalini süslüyor. Bu videoda, Kanada'nın coğrafyasından eğitim sistemine, sağlık hizmetlerinden iş imkanlarına ve gezilecek yerlerine kadar birçok yönünü detaylıca inceleyeceğiz. Kanada, yüzölçümü bakımından dünyanın en büyük ikinci ülkesi. Doğuda Atlas Okyanusu'ndan batıda Pasifik Okyanusu'na kadar uzanan bu ülke, kuzeyde ise Arktik bölgelerle çevrilidir. Ülke, 1 milyondan fazla göle ev sahipliği yapar ve bu özelliğiyle dünyada en çok göle sahip ülke konumundadır. Doğal güzellikleriyle ünlü olan Kanada'da, her bölge bambaşka manzaralar sunar. Kanada'ya gitmişken mutlaka görmeniz gereken birçok yer var. Banff Milli Parkı ve Louise Gölü, kartpostalları aratmayan manzaralarıyla görenleri büyülüyor. Jasper Milli Parkı, vahşi doğa ile baş başa kalmak ve yıldızları çıplak gözle izlemek için mükemmel bir nokta. Toronto yakınlarındaki Niagara Şelaleleri, sadece Kanada'nın değil dünyanın da en etkileyici doğal oluşumlarından biri. Vancouver Adası ise yağmur ormanları, sahil yürüyüş yolları ve balina gözlemleriyle doğa tutkunları için adeta bir cennet. Quebec City'de Avrupa mimarisi etkisini hissederken, dar taş sokaklarında geçmişe yolculuk edebilirsiniz. Montreal ise sanat, müzik ve gastronomi açısından oldukça zengin. Kış aylarında Whistler'da kayak yapabilir, yazınsa göllerde kano keyfi sürebilirsiniz. Ve tabii ki kuzey ışıkları. Özellikle Yukon, Northwest Territories ve Manitoba'nın kuzeyinde bu büyüleyici doğa olayına tanık olabilirsiniz. Kanada'nın şehirleri, modern yaşamla doğayı harika bir şekilde harmanlıyor. Toronto, ülkenin en kalabalık ve ekonomik olarak en güçlü şehri. Uluslararası şirketlerin merkezi konumunda. Vancouver, hem doğal güzelliği hem de yaşanabilirliğiyle öne çıkıyor. Montreal ise Fransızca konuşulan bölgede yer alıyor ve kültürel zenginliğiyle dikkat çekiyor. Ottawa, ülkenin başkenti ve sakin, düzenli yapısıyla bilinir. Kanada halkı, nezaketi ve yardımseverliğiyle tanınır. Toplumda kurallara saygı oldukça yüksektir ve çok kültürlü yapı sayesinde herkesin kendine yer bulabileceği bir ortam vardır. Farklı kökenlerden gelen insanların bir arada uyum içinde yaşaması, Kanada'yı göçmenler için cazip hale getiriyor. Eğitim sistemi eyaletlere göre farklılık gösterse de genel olarak oldukça güçlü bir altyapıya sahip. Devlet okulları ücretsizdir ve eğitim dili İngilizce ya da Fransızcadır. İlköğretimden liseye kadar süren eğitim sistemi oldukça sistemli bir şekilde işler. Kanada üniversiteleri, dünya sıralamalarında üst sıralarda yer alır ve uluslararası öğrenciler için birçok fırsat sunar. Özellikle mühendislik, sağlık ve bilgisayar bilimleri alanlarında oldukça prestijli okullara sahiptir. Sağlık sistemi, devlet tarafından finanse edilen bir modelle çalışır. Medicare, adı verilen bu sistem sayesinde Kanada vatandaşları ve kalıcı oturum sahipleri, doktor muayeneleri gibi temel sağlık hizmetlerinden ücretsiz yararlanabilir.
Ancak ilaçlar, diş tedavileri ve gözlük gibi hizmetler genellikle ek sigortayla karşılanır. Bu nedenle pek çok kişi özel sağlık sigortası yaptırmayı tercih eder. Ekonomisi son derece gelişmiştir ve doğal kaynaklara dayalı birçok sektörde güçlüdür. Ormancılık, madencilik, petrol ve doğalgaz, balıkçılık, havacılık ve bilişim teknolojileri gibi alanlarda Kanada dünyanın öncü ülkeleri arasında yer alır. Üstelik Kanada, göçmen dostu politikaları sayesinde yurt dışından gelen iş gücüne açıktır. Özellikle hemşirelik, mühendislik, yazılım geliştirme ve tarım gibi alanlarda çalışacak nitelikli kişilere büyük ihtiyaç duyulmaktadır. Yaşam maliyetleri şehirden şehre farklılık gösterir. Toronto, Vancouver gibi büyük şehirlerde kiralar ve yaşam giderleri oldukça yüksekken, Nova Scotia, Saskatchewan veya Quebec gibi eyaletlerde bu maliyetler daha düşüktür. 2025 itibarıyla federal düzeyde saatlik asgari ücret 17,75 Kanada dolarıdır. Ancak her eyalet kendi asgari ücretini belirleme yetkisine sahiptir ve bu rakam eyaletten eyalete değişebilir. Tüm bu bilgiler ışığında Kanada, doğası, düzeni, refah düzeyi ve sunduğu fırsatlarla gerçekten de yaşamak için ideal ülkelerden biri. Eğer siz de Kanada'da eğitim görmek, çalışmak veya yeni bir hayat kurmak istiyorsanız, bu ülke size çok şey sunabilir. Yorumlar kısmında Kanada hakkında merak ettiklerinizi ya da deneyimlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın.